Dgn Mobil Pro kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, maalesef 6 Şubat'ta çok üzücü bir durum yaşandı ülkemizde. Maraş'ta bir 7.7 şiddetinde bir deprem oldu. Ardından yine aynı gün içinde öğlen vakitlerinde bu sefer yine Maraş'ta, yani bu sefer farklı bir ilçesi olan Elbistan'da 7.6 şiddetinde bir deprem oldu. Hatay, Maraş, Adıyaman ve etrafındaki 10 şehri kapsayan çok büyük bir yıkım oldu. Gerçekten çok üzüldük, dualarımızı ettik. Devletimizin yerinde müdahalelerini yapmasını bekledik. Yeterli olamadılar. STK'lar da tabii elinden geleni yaptı. Üçüncü günden sonra gerekli müdahaleler yapılabildi ancak. Yani biz de çok üzgünüz. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara sabır diliyorum. Yaralananlara şifa diliyorum inşallah. Şimdi arkadaşlar, maalesef ki bir deprem ülkesiyiz ve bu deprem gerçeğini hiçbir zaman ihmal etmememiz gerektiğini bu son olan depremde de anlamış bulunuyoruz. 99 depreminden dersler çıkaramamış bu ülke. Üstünden geçen 23-24 senede gerçekten dersler çıkaramadığını görüyoruz. Yani deniz kumuyla, dere kumuyla yapılan evler, kolon kesmeler mi desen, yani var bunlar, gündeme gelmese de bunları görüyoruz. Maalesef bunlar oluyor. İnşallah Allah bir daha böyle büyük bir deprem yaşatmasın. Ama yani ben kendim İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da bir deprem tehlikesi var. Yani Konya Karaman bölgesi hariç aslında birçok yerde, Karadeniz'in de bazı kıyıları hariç birçok yer deprem tehlikesi altında bu ülkede. O yüzden cep telefonlarımızda artık gösterdi ki depremin ne zaman geleceği belli değil. Bir gece ansızın gelip evimiz üstümüze çökebilir. Sonuçta çok önlem alınmıyor. Bizler de cep telefonlarımızda olması gereken 4 adet uygulama belirledik sizin için. Birinci uygulamamız Afad Acil Arama uygulaması. Şimdi uygulamayı bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Şimdi diyor ki kullanıcı kaydı yapmak için telefon numaranızı girmeniz gerekiyor. SMS'te onay kodu geliyor. TC numaranızı giriyorsunuz diyor. Bu kayıt işlemini başarılı bir şekilde tamamladıktan sonra size en yakın toplanma alanı otomatik olarak seçilir ve en uygun rota oluşturulur diyor. En yakın toplanma yeri sizin için otomatik olarak seçilmiştir diye böyle altta da şeyi veriyor. Burada neler yapabilirmişiz? Acil çağrı başlatma butonlarını kullanarak çağrı başlatabilirsiniz. Durumunuzu belirtmek için 5 farklı çağrı tipi var. Yaralıyım, kayboldum, acil arama, enkaz altındayım, yakınıma ulaşamıyorum diye arama butonları bulunuyor arkadaşlar. Burada sesli aramanın yanında yazılı olarak da acil durum mesajı bırakabiliyormuşuz. Bunu Bu şekilde telefon numaramızı girerek oluşturabiliyoruz üyeliğimizi arkadaşlar. Şimdi ben oluşturayım, bakalım uygulamanın içine de bakalım. Buraları hızlı geçeceğim tabi. Evet arkadaşlar, uygulamayı açtıktan sonra bu şekilde bir ekran karşımıza çıkıyor. Burada acil arama, yaralıyım, kayboldum gibi butonlar var. En yakın burada toplanma alanlarını, benim konumuma en yakın toplanma alanlarını burada veriyor. Mesela okul bahçesini en yakın, benim yakınımda bulunan okul bahçesini işaret ediyor. Burada eğitim videoları diye bir kısım varmış. Eğitim videolarında da burada depremle ilgili ya da diğer doğal afetlerle ilgili farkındalık eğitimleri varmış arkadaşlar. Bunlara da bakabilirsiniz uygulamadan. Bu uygulamamız bu kadar. Acil durumda kullanılabiliyor bu da. Şimdi ek bir parantez açıyorum arkadaşlar. Yani şu an ben Xiaomi, yani Xiaomi Poco telefonda anlatıyorum bunu. Güvenlik ve acil durum deprem uyarıları kısmını açın telefonlarınızda. Zaten Android telefonlarda hemen hemen aynı. Bu deprem uyarıları kısmını açın. Deprem uyarı sistemi açık olursa yerinde olacaktır bu da arkadaşlar. İkinci uygulamamız deprem düdüğü. Şimdi bu deprem düdüğü bayağı bu arada <laughs> sesli bir uygulama. Hatta sesini kısayım telefonumun ki kafa ütülemeyelim. Bu şekilde deprem düdüğünü çalabiliyorsunuz. Kedi sesi, siren sesi, Morse alfabesi ile anladığım kadarıyla SOS'i Morse alfabesi olarak seslendiriyor burada. Bu da güzel bir uygulama bence. Özellikle ses vermemiz gerektiğinde ekipler, yani enkaz altında kalmamız halinde ekipler çalışma yaparken, bize ulaşmaya çalışırken bu uygulamayı kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bu uygulamada mutlaka telefonumuzda olmalı. Üçüncü uygulamamız Akut'un Güvendeyim uygulaması. Orada Akut'un bağ şeyini gösteriyor. Burada Güvendeyim butonuna bastığınızda burada belirlediğiniz telefon numaralarına şuradaki mesajı gönderiyor. Ben güvendeyim, konumum enlem boylam şeklinde ve de Google Maps'teki konumunuzu bu şekilde bu belirttiğiniz numaralara SMS olarak atıyor. Tabi burada baz istasyonlarının hala çalışıyor olması gerekiyor bu uygulamanın anlam kazanabilmesi için. Yaşadığımız büyük depremdeki gibi telefon kesintileri olması halinde çok da anlamı olmayabilir bu uygulamanın. Şimdi arkadaşlar yine bir ek parantez açacağım bu uygulamadan sonra. Telefonlarımızın internet, mobil servisler açık olduğunda biliyorsunuz şarjı hızlı gidiyor. Burada yapmamız gereken, eğer bir Xiaomi telefon kullanıyor iseniz güvenlik uygulamasından pil performansa gireceksiniz. Ultra pil tasarrufu diye bir modu var. Mesela ultra pil tasarrufunu Açtığınızda telefonu tamamen arka planda çalışan uygulamaları kısıtlıyor. Bu şekilde tamamen basit bir moda getiriyor. Hatta şurada da yazıyor 52 saat 42 dakika. Yani telefonumun %62 idi. %62 şarjdayken 52 saat bu telefonun şarjı gidecek olması muazzam bir şey. Yani çoğu telefonda bu özellik var. Pil tasarrufunun yanında ultra pil tasarrufu. Bu ne demek? Gördüğünüz gibi birçok özelliği kısıyor. Yine internet burada açık. Hatta bunun yanında şunu da böyle bu şekilde kapatırsanız sonuçta hani Allah göstermesin enkaz altındayız. Yani yapacak bir şey yok. Enkaz altında herhalde telefonla internette gezinecek değiliz yani. Mecburen kurtarılmayı bekleyeceğiz. Yaşamımızı bir şekilde yani yakınımızda yiyecek, içecek varsa devam ettirmeye çalışacağız. Telefonumuzun da şarjını maksimum seviyede uzatabilmek burada çok önemli. Bunu yaparsak eğer burada uçak modunu alma da kullanılabilir. Eğer hiç yani bu özelliği bilmiyorsak uçak moduna da alırsak bayağı uzun gidecektir. Ama bu ultra pil tasarrufu dediğimiz olay gördüğünüz gibi bak ekranı kararttı. Ekrandaki ışık minimum seviyeye gönderilmiş durumda. Burada sizin belirlediğiniz birkaç uygulamayı sadece kullandırıyor size. Onun haricindeki diğer bütün uygulamaları arka plandaki çalışmasını durduruyor bu özellik. Bu özellik bence çok kritik bir özellik. Bu özelliği kesinlikle kullanabilirsiniz. Zaten artık çoğu kişi telefonu yanında uyuduğu için yani Allah göstermesin bir durum olmasa halinde telefonlarımız yakınımızda olacağını düşünüyorum. Bu özelliği de mutlaka kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan çıkış yap diyeceğim. Ultra pil tasarrufundan çıkış yapacağız. Bu özelliği de anlatmak istedim. Şimdi diğer son uygulamamıza gelelim. Acil yardım. 112 acil yardım. Burada e-nabız şifrenizle buna giriş yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer e-nabız şifreniz yoksa buradan şifrenizi oluşturmak için şuraya basıyorsunuz. Benim e-nabız şifrem var bu arada. Burada internet bağlantısını tabii daha demin kapatmıştık. Ondan dolayı şifremizi oluştur diyelim tekrardan. Burada bu ekrana atıyor sizi. Ya E-Devlet şifresini herhalde bilmeyen yok. E-Devlet'e giriş yapmayı bilmeyen yok. Eğer e-nabıza kayıtlı değilseniz E-Devlet üzerinden kayıt olabilirsiniz. Kayıtlıysanız E-Devlet şifresiyle giriş yapabiliyorsunuz. Ben buradan çıkıyorum. Buradan TC numaramı ve e-nabız şifremi girdikten sonra devam edelim. Evet, şimdi arkadaşlar burada şifremizi girdikten sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu butona basarak 112 aradığınızda konum ve acil sağlık bilgileriniz 112 sistemine gönderilecektir diyor. Şimdi deneme amaçlı da girmek istemiyorum. Bir sıkıntı <laughs> olmaması açısından. Yani anladığım kadarıyla durumunuzu anlatamayacak seviyedeyseniz bu butonu kullanarak acil durumda konum ve bilgileriniz 112 servisine gönderiliyor. En yakın 112 ekibi ambulansta sizin kapınıza ya da işte bu konumdaki adrese geliyor, sizi buluyor bir şekilde.
Bu da acil durumlarda kullanılabilir. Yani bu sadece deprem amaçlı bir uygulama değil aslında. Sağlık problemi yaşamanız halinde, örnek veriyorum. Yani kalbiniz sıkıştı, bir şey oldu. Yani arayıp konuşamayacak durumdasınız. Hemen buna basıyorsunuz. 112'ye basıyorsunuz. Sağlık durumunuz ve bilgileriniz gidiyor. Şimdi e-nabız istemelerinin sebebi de burada önemli. Sizin yaşınız, kilonuz gibi bilgiler e-nabızda yer alıyor. Ya da siz girmediyseniz de girin e-nabıza. Bu bilgiler eşliğinde 112 bu bilgileri, kimlik bilgilerinizi de bilerek geldiği için ona göre müdahale ediliyor. Örnek veriyorum. 60 yaşında bir insansınız. Kalp rahatsızlığınız olduğunuzda e-nabızda yazıyorsa buna göre ekipmanlarla gelecektir 112 ekipleri. Yani bu şekilde bir tane daha Breathify mı öyle bir uygulama var ama uygulama Türkçe değildi. Yani çok kullanışlı olduğunu düşünmedim o yüzden. Bluetooth teknolojisiyle mesajlaşmayı sağlayan bir uygulama ama yer vermek istemedim. Türkçe desteği olmadığı için benim için çok anlamlı değil. Ama bunun haricinde özellikle WhatsApp, Telegram, Bip gibi uygulamalarda Bluetooth üzerinden mesajlaşma imkanı en yakın sürede sağlanmasını istiyorum. Yani inşallah böyle bir şey getirilir. Getirilirse çok sağlıklı olacaktır. Çünkü internet ve telefonların baz istasyonlarının faaliyetleri durabiliyor ama telefonlar çalışmaya devam edeceği için telefonların Bluetooth'ları üzerinden haberleşme sağlanırsa mükemmel olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım yani Allah bir daha böyle büyük bir yıkım yaşatmaz ülkemize. Tabii ki işi sadece Allah'a bağlamamak lazım. Allah deprem oluşturuyor ama bize sağlam binalar yapacak akıl da vermiş. Deprem öldürmez ama binalar öldürüyor bizi. İnşallah daha sağlam binalar yaparsak depremde enkazda can vermez insanlarımız ya da biz can vermeyiz. Böyle dileklerimizle bu videomuzu bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.